Ben bende değilim. Ben bir demir, kaya, taş gibi değilim. Ateşe, rüzgara karşı dayanacak değilim. Bir gülü handanın bir bakışıyla kül olan turabım. Gül nigarın aşkıyla yanan kor harabeyim. Görenler beni kimi serseri, kimi divane diye söyler. Eğri deseler de, doğru deseler de, her diyen gönüldeki miradın söyler. Ben bir şirin dilberin şem'ine pervaneyim. Gönlümün aşk kandilinde yanan öyle bir hun ateş ki, kimi dilden, kimi gözden pare pare zuhur eyler. Yüreğimde gizli gizli yanan alevleri kimse duymaz. Ben bende değilim ki. Mevlam böyle takdir eylemiş. Ben bende değilim ki. Aşktan bir haber olanlar anlamaz halim, anlamaz.